Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Excel ad soyad ayırma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Öncelikle şu şekilde sizlere söyleyelim. Ad ve soyad içeren bir Excel listesini ad ve soyaddan ayırmak için normal gibi Excel listesi oluşturun. Bölmek istediğiniz sütun olan A sütununu seçin. Veri menüsüne geçin. Metni sütunlara dönüştürü seçmeniz gerekiyor. Yani burada aslında Excel listesi aynı yerde ad soyad bulunuyorsa bunun üstüne geliyorsunuz ve bölmek istediğiniz sütun mesela A sütunuysa bunu seçin. Dediğimiz gibi sütunları dönüştür butonuna bastığınızda ad ve soyadı ayrı sütun haline getirebilirsiniz. Burada örnek veriyorum, işte Mehmet Yılmaz yazdığınızda Mehmet ayrı, Yılmaz ayrı şekilde konumlanacaktır. Bu ekrandaki adımları Microsoft Excel'de takip ettiğiniz takdirde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.